Merhaba dostlar. Geçen hafta sendikamızda Türkiye Sınıf Hareketi'nde dünyada neler oldu? Kısa bir özetini sizlerle buluşturacağız. Ben Tuğçe Şenel. Geçen hafta neler oldu? Başlıyor. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanımız Haydar Özdemiroğlu şubelerimize ve örgütlü iş yerlerimize ziyaretlerini sürdürdü. Genel Başkan Haydar Özdemiroğlu ve beraberindeki heyet Harran Üniversitesi Genel Sekreteri Zübeyir Zorlu'yu, Kilis yedi Aralık Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Zekeriya Akman'ı, Güneydoğu Anadolu Projesi Kalkınma İdaresi Başkanı Doktor Hasan Maral'ı, Şanlıurfa Sosyal Güvenlik İl Müdürü Nurettin Nacar'ı, Kahramanmaraş Sosyal Güvenlik İl Müdürü Hüseyin Karaoğlan'ı ve Kilis Sosyal Güvenlik İl Müdürü Ahmet Avcı'yı ziyaret etti. Ziyaretlerde Gaziantep Şube Başkanımız Bilal Öztokmak, Şube İdari Sekreteri Kadir Bayık ve iş yeri sendika temsilcilerimiz yer aldı. Yapılan ziyaretlerde iş yeri sorunları ve çözüm önerileri hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Sakarya Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ndeki iş yeri sendika baş temsilcimiz Serdar Önal ve üyelerimiz otuz bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Genel Sekreterimiz Hakan Bozkurt'a ziyarette bulundular. Sendikamız Kocaeli Şube Başkanı Onur Tanturan ve İşyeri Sendika Temsilcimiz Yasin Demir, Gebze Teknik Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hacı Ali Mantar'ı makamında ziyaret etti. İstanbul Beşnoğlu Şube Başkanı Selahattin Karakurt, Şube Mali Sekreteri Sinem Kara ve Şube Örgütlenme Sekreteri Sait Vergül, Marmara Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mehmet Okur'u ziyaret ederek yeni görevinde başarılar diledi. Sendikamız Erzurum Şube Başkanı Hakan Kurt, Şube İdari Sekreteri Turgut Polat ve İşyeri Sendika temsilcilerimiz Ardahan Üniversitesi Genel Sekreteri Caner Akkurt'u ziyaret ederek yeni görevinde başarılar diledi. Sendikamız Ankara Bir Nolu Şube Başkanı Mustafa Kirman, Ankara Üç Nolu Şube Başkanı Cemal Yarga, Ankara Bir Nolu Şube İdari Sekreteri Özgür Noyan, Çankaya Belediye Başkanı Hüseyin Can Güner ve Çankaya Belediyesi Meclisi Başkan Vekili Veli Şahin'i ziyaret etti. Antalya Şubemize bağlı Akdeniz Üniversitesi ve İzmir Bir Nolu Şubemize bağlı Migros İşyeri Temsilci Kurulları toplandı. Çalışma yaşamına ilişkin güncel bilgilerin, toplu iş sözleşmesinin ve iş yeri sorunlarının konuşulduğu kurullara şube başkanlarımız, şube idari sekreterlerimiz ve iş yeri sendika temsilcilerimiz katıldı.
Geçtiğimiz hafta Cumhuriyetimizin yüz ikinci yılını kutladık. Tamamlanmak için demokrasiye, hayatta kalmak için emeğe, ilerlemek için bilime ve sanata gereksinim duyan Cumhuriyet'in yüz ikinci yılında tarihten aldığımız dersleri günün gerekleriyle birleştirme sorumluluğunu görüyor. Cumhuriyet'in en büyük güvencesinin işçi sınıfı, gerçek sahibinin ise halk olduğunu biliyoruz. yüz ikinci yaşında Cumhuriyet'in kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve mücadele arkadaşlarını saygıyla anıyor. Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırma, eşitlik ve adaletle güçlendirme, insan hakları ve emekle geleceğe taşıma sözümüzü yineliyoruz. Profesör Doktor Mustafa Durmuş ile Ekonomi Politik programımızın yeni bölümü yayımlandı. Genel Başkan Danışmanımız Profesör Doktor Mustafa Durmuş Ekonomi Politik programında yeni vergi düzenlemelerini değerlendirdi. Profesör Doktor Mustafa Durmuş ile Ekonomi Politik programımızın yeni bölümünü YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Ekonominin ve Emeğin Nabzı bültenimizin on dördüncü sayısı çıktı. Web sitemizden P D F formatına ulaşabilirsiniz. Geçtiğimiz hafta deprem gerçeğiyle bir kez daha yüzleştik. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Balıkesir Sındırgı ilçesinde meydana gelen altı nokta bir büyüklüğündeki depremden etkilenen tüm yurttaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Bu haftalık bu kadar. Bizi günlük izlemek isterseniz internet sitemiz w w w nokta tezkopis nokta org. Sosyal medya adreslerimiz aşağıda görüyorsunuz. Lütfen takipte kalın. Gelecek hafta buluşuncaya kadar bolca örgütlenin.